az önce naklettiğiniz sözde e, Peygamber Efendi öyle bir hadis-i şerifi var. Yani bana en yakın olanınız ahlakı en yakın olanınızdır. Çünkü yükselenler de namazla, abdestle Kur'an-ı Kerim okumakla yükselmiyorlar ibadetleriyle. İyi huylu olmakla yükseliyor. Şimdi o iyi huy olmaya çalışmak mı? Yani onun ölçüsü nedir yani kimi birini baz almak mıdır neye göre belirleyeceğiz iyi huylu olmayı yani açıkçası bir rehberin olması şart evet onu soruyorum bir rehberin olması şart çünkü mürşidi olmayan mürşidi şeytandır buyuruyor rehbersiz yol alınmaz hatırlar mısın Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyhi yayınladığı kitapları böyle küçük küçük parmak kalınlığında küçük ebatlı cep kitabı şeklinde hazırlıyorlardı. Evet. İşte bir tane böyle bir son olarak çıkarttığım vardı. Dinlerle alakalı falan. İşte İzmiyet ve dinler falan. Onun ön sözünde bir ifade geçiyordu. Sonra onlar diğer kitaplara birleştirdiler. Mesela faideli bilgilere ondan sonra kıyamet Ahiret kitabına geçenler oldu. Haksızlık vesikelerle birleşenler oldu. Konularıyla alakalı olarak. Orada bir bir ifade geçiyor ön sözünde. Ben o zaman da öğretmendim. O benim dikkatimi çekmişti. Zihni ve değer söz. Tarihi inceleyecek olursak, tarihi tetkik olacak olursak, yani insanı tarihini başından itibaren, başlarında bir rehber olmadan, bu insanların doğru yolu ve allah giden yolu bulamadıklarını görürüz buyuruluyor. Orada açıkça. Hakikaten baktığın zaman eğer bir peygamber gelmemişse, o peygamberin mi varisi o bölgede yoksa, insanlar neden korkmuşlar? Mesela diyelim ki bir adada zaman zaman oluyor ya, işte yok, ne adasında işte gene endoloji tarafında var o zaman zaman patlıyor, karada var yanardağlar, depremler oluyor. Deprem yanar Yanardağları görüyor. Ateşten korkmuş. Yanardağ tanrısı demiş. Rüzgardan korkmuş. Rüzgar tanrısı demiş. Denizden korkmuş. Adanın içerisinde dalgalar geliyor. 10 metre, 20 metre, Otur metre tsunami dediğimiz gibi. Baş edemeyeceği şeyler korkmuş. Ondan sonra kimisi güneşe bakmış. Güneş tanrısı demiş. Ay'a bakmış. Ay tanrısı demiş. E, yer tanrısı demiş. Gök tanrısı demiş. Bir şey uydurmuş. Ama bunlar hepsi uyduruk. Yani Allah Teala giden yol bu değil. Allah Teala giden yol bu değil. Hatta Kur'an-ı Kerim'de de İbrahim Aleyhisselam'ı annesi bir mağarada dünyaya getirdi. Ki Firavun doğan çocukları öldürüyordu. Ee, i̇şte böyle 7-8 yaşlarına falan geldiği zaman bir gün mağaranın ağzını tam iyi kapatmamış gece. Oradan dışarıyı görüyor. Gökyüzünü görüyor. Bakıyor. Ee, yıldızların içerisinde parlak bir yıldız var bu mu diyor acaba diyor acaba benim de sahibim benim de yaratanım bu mu ki sonra Ciddiyar ay doğuyor diğer yıldızların da lideri lideri ay doğunca ay yok diyor ondan büyük diyor bu mu ki acaba sabah oluyor güneş doğuyor Aha, hepsi kayboldu diyor bu mu ki diyor o sonra akşam oluyor batıyor bir görünen bir görünmeyen diyor böyle diyor şey olmaz sahip olmaz yani yaratan olmaz Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu Dolayısıyla Allah Teala bir yol gösterici. Hani akıl var. Hatta eee ehl er Sünnet'in itikad imamlarından İmam Muhammed Maturidi Hazretleri e, Allah Teala insan akıl vermiştir. Akılla Allah Teala'yı bulması lazım şimdi itikatta imam olan İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki şimdi akıl kafi yeseydi allah Teala peygamber göndermezdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de biz peygamber göndermeden önce yani rehber göndermeden önce azap edici değiliz diye açıkça buyuruyor allah Teala. Dolayısıyla akılla allah Teala giden yol bulunamaz. Bulunamamış da. Ya tek başına akıl yetmez yani. Ha yetmiyor. <laughs> Mutlaka bir rehber lazım. Bir kimse de kötü huylarına yani değiştirip iyi huyuna işe yapılması için her şeyin bir doktoru var. Bu işin doktoru da kalp mütahsızlarıdır. Tabii kalp mütahsız deyince bazı böyle kendilerini e, aynı şekilde gazeteci, ondan sonra her şeyi bilen etiket cahilleri var. Bizim Türkiye'de sizdeki bir yazdı. <laughs> Adamlara bak ha, kalbi tedavi için okumak lazımmış falan. <laughs> İstiğfar okumak lazım öyle bir alıntı yapmışmış ahmak herif kalp başka yürek başka ikisini ayıracak bir ilmi de yok cehaletten kurtulamamış etiket cehaleti gidermiyor zaten adam profesör de olsa yani odun odundur yani öyledir hani bir meşhur şey var ya adam oğluna dermiş oğlum sen adam olamazsın çocuk okumuş siyasanı bitirmiş vali olmuş polisleri göndermiş babasını almış getirmiş huzuruna ayak ayak üstüne dağıtmış bak ben, sen adam olamazsın dedim vali oldum oğlum ben sana vali olamazsın demedim Adam olamazsın dedim. Olamamışsın gene diyordu. <laughs> o ayet olsa gene olamamışsın. Böyle edepsizce. Adam olsaydın ayağına giderdi. Babasının eline ver doğasını alırdı. Şimdi bu ...tedaviyi tedavi bilenler de ...tedaviyi bilenler de kalp mütahası İmam Rabbani Hazretleri gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi, Mevlana Antim Adadi Hazretleri gibi, mesela İstanbul'da Aziz Mahmut Hidayi Hazretleri gibi, Yahya Efendi gibi, e, ...Mehmed Mehmet Emin Tokadi Hazretleri gibi, Bunlar kalp itaz. Bunlar kalp Yani e, şimdi diğer bedeni hastalıklara gidildi. Eskiden mesela anatomi iyi bilenler, anatomiyi iyi bilenler. Ya şeyde bile ben çocukken hatırlarım nenem emsali. Gözünden bakarlardı mesela anasına kız. Bak bu çocuk şunu yemiştir. Bak dokunuyor ona bak gözleri böyle böyle falan. E, demek ki yani ee, vücutta vücutta hangi organda bir şey varsa o organda meydana gelen e, zafiyet veya işlemezlik durumu vücutta deride dış yüzeyde nasıl bir görüntü meydana getiriyor anatomi bilgileri için yani böyle MR bir şeycik yok. Şak diye aynı şekilde bir teşhis koyuyor. Yüzde seksen, yüzde doksan isabet ediyor. Adam şimdi MR çekiyor, bilmem ne yapıyor falan teşhisi gene yanlış çıkıyor. Yani bütün doktorlar kastetmiyorum yani. Kendisini yetiştirmeyenler için söylüyorum. İlahiyatçılar da böyle maalesef. E, dolayısıyla e, yani bu işi müteassısı olan gözüne baktığı zaman da anlıyor. Diline baktığı zaman anlıyor. da kalp atışını dinlediği zaman anlıyor. Yani senin organdan hangi şeyi var. Ondan sonra diyor ki bak şunları şunları yemeyeceksin. Şu ilaçları kullanacaksın. Perizler veriyor değil mi? Bu kalbi tedavi eden yüreği değil. Yürek doktorları ayrı kalbi tedavi edenler de onu zaten baktığı zaman Allah tabi onları ihsan etmiş. Başından sonra MR'ını çekiyor. Bunun mizacı nedir? Cibilliyeti nedir? Zaafı nedir? Nefsini de görüyor. Nefsinden hemen bir varlık olduğunu o çok iyi biliyor o zat. Çok iyi biliyor. Dolayısıyla nereden geleceğini de biliyor. Nereden geleceğini de biliyor. Nasıl tedavi edeceğini. Efendim böyle bir zatı bulmak. Bulursan buyur İmam Rabbani öp başına koy. Sakın ayrılma. Eskiden çoktu. Mesela Anadolu kum gibi evliya kaynıyordu. Semerkant, Buhara, oralar kum gibi evliya kaynıyordu. İslam coğrafya Şimdi Anka kuşu. Yok gibi oldu. Bu söz de Seyyid Abdülhakim Arbaaz Hazretleri'ne ait. Ee, onun içinde şimdi kitapları. Şimdi kitapları. Hani biz ısrarla diyoruz ki İslam hala kitabının o 40 tane kötü huyu. Bir okudum bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ne zamana kadar? Ha, ne zamana kadar? Amiyane tabirle jeton düşene kadar arkadaş. Akıl ben abi ne anladın? Ya okudum işte. Hikaye geç. Bir şey olmamış yani. Bir daha oku. Ok bir daha bir daha hani büyüklerden birisi geliyor diyor ki efendim diyor yani ben diyor gözümü aramdan sakındıramıyorum kabir ziyaret ediyor gidiyor geliyor bir değişiklik olmadı evlat mı şey yapmadın mı sen gittim efendim diyor kabire gittim diyor ha diyor sen parka girer gibi dolaşmışsın mesela şimdi İstanbul'da ev Eyüp Sultan'daki kabristanı bir sürü ağaçlar var değil mi çoğu orada şey bile çekiyor e, ne bileyim ben eroin çekiyor enfiye çekiyor bilmem ne çekiyor çek. enfiye değil de neydi esrar çekiyor ee, o şekilde olan zina edenler bile var orada değil mi kabrin içerisinde onu park kabul ediyor ibret almak için yukarıdan aşağıya yürüyenler var mesela değil mi yürüyüş Donaş için ha, yürüyüş için he, girip gelenler var ha, o saatte buyuruyor ki sen parka girer gibi girmişsin çıkmışsın be yavrum buyuruyor bizim niyetimiz ve maksadımız o değil yani da dolaşmayacaksın geleceğim bir kabrin başına oturacaksın bu çocuktu. On sana büyüdü. Erken çağına girdi buluğa erdi. Sonra bu dünyada yapacağı işler vardı, hayalleri vardı. Erkekli bir kıza aşık oldu, kızlı bir erkeğe aşık oldu. Ama maksadına ulaşamadı. Zengin olmak istedi, ona ulaşamadı. Bir villam olsun dedi, ona ulaşamadı. Bir sürü şeyleri devirdi, döktü, yaptı, yıktı. Bir sürü şeyler oldu. Ama şimdi toprak altında. Düşüneceksin ki, ben de bunun gibiyim. Ha bugün, ha yarın toprağın altına ben gireceğim. Mesela o Yunus Emre filminde de, yani İhlas Filmcik de orada bir, benim bir şey dikkatimi çekiyor. Mesela Yunus Emre rahmetullahi hani, aleyh, bir gün evine geliyor, evinin anahtarını çıkartıyor, açarken hatırına geliyor. Ya diyor, şimdi hayattayım diyor. Anahtarı çıkarıyorum, evime rahatlayacak diye giriyorum kapısını açıyorum. Ama diyor kabre girince ne oradan çıkabilirim, çıksam giremem, girsem çıkamam. Öyle bir yer gelecek, öyle bir zaman gelecek. İşte o saatte böyle düşün. Onun için Şahın Akşemet Tahtı'yı var ya Hazretleri, biz kendimizi her gün ölmüş Teneşir tahtasına konmuş, yıkanıyor, kefenleniyor. iki metre derinliğinde çukura konmuş, üstümüze toprak örtülmüş. Yani öyle düşününce, hatta bize bir muhabir vardı. Ee, böyle tabutun içine girip tabuttan kapağı açılıp çıkarak bir haber sormuştu. Ona demiştim korkmadı mı? Korktum dedi ya. Eşçe bizim korktum abi dedi ya. Ya hakikaten dedi yani diri giriyorsun falan ama tahta tabut netice itibariyle onun içerisine gireceğiz. Öyle düşününce nefsi çekinir korkar. Nefsi çekinir ve korkar. İşte bu büyükler, yani nefsi de iyi tanır. Neden aynı şekilde şablonlarında aynı şey yapar? Dolayısıyla o İslam ahlakındaki eğer böyle bir zaaf bulamazsan o İslam alakındaki e, o huyları okuya, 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 okuya. Mesela dedi ki birbirinde var mı? de var mı? Bir ölçü bildirmişler. Bir ölçü bildirmişler. Efendim ben işte Kur'an-ı Kerim'i ezberledim, hafızım arabiyi Farisi, Seller gibi yuttum. ...çok kadar kitap okudum falan. Bizi ki. Hepsi hikaye. Hepsi hikaye. O İbn-i buyurduğu gibi hepsi hikaye. E çünkü bunları anlatırken hala benlik davasında o. Hala benlik davasında. Nefis söylettiriyor bunu. Ne yapayım arkadaşım yani sen Kur'an-ı Kerim'i ezberlediysen işte kitapları yalladın yuttuysan falan. Faydası var mı? Yok. Kendine faydası oldu mu? O da olmadı. O da olmadı. Nefis onu söylettirir. Şey yaptırır. Ama ee... Bir müşriğin olmuş olsaydı bir müşriğin olsaydı efendim ne olurdu? Yani ne olurdu? Kadı Mahmut Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri olurdu değil mi? Evet. Kadı Mahmut'tu. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri oldu. Olmadı mı? Ekşiyken tatlı oluyorsun. Ekşiyken tatlı oluyorsun. Çünkü İftihade Hazretleri biliyor onu. İftihade Hazretleri biliyor. Nasıl söküleceğini de biliyor onu. Cersat dedi. Ama dedi Kadı kad kadı kaftanıyla sattı ona. Emre da hadi Hazretleri. Rektör. E, tedavi olmak için gitti. Hoca hiç kabul bile etmedi. Yani huzurla bile almadı. Verim bir de ip diyor helal temizlesin. rektör. Tedavi sonunda. O, o bilir onu. Peki Efendim ben işte bulamadım. Tamam onlar şanslıymış. Buradan okudum. Kendime böyle ceza mı vereceğim? Yok Daha vermeyeceğim. Ceza vermeyeceğim. Çünkü ehl talimi talim ile ittifak halinde buyuruyor ki nefsi iman etmedi müttürçe. Niye gitti Mevlana halid Nefsi iman etmedi. Buna başa edilecek birisi olması lazım. Bu işin müteassısı var. O mürşid Kamiller. O iyi tanıyor. Nereden vurulacağını iyi biliyor. O. E, onun için gitti oraya. E böyle bir şey yok şimdi. Peki ne yapacağım ben o zaman? Ha, ne yapacağım? Kitabı okuyacağım. Mükerreme nasıl bir mükerreme? Bir, iki, üç, beş, on, yirmi, otuz. Yüzüncü de... Aa, ben kibiriymiş. Aa, bu yaptım da kibir. Bu yap <laughs> Benim yaptığım bir kibir. Ya ben hastayım diyorsun onun sana. Ha, tamam. Hastayım dediysen... Mübarek olsun. Ilacı, tedaviye il, başlarsın. Il, ilacı alacaksın ha, artık. Tedaviye başlarsın. Yani orada zaten yollarında gösteriyor. Orada yollarında gösteriyor. Sonra e, işte o, o bir e, ne yapıyordu? E, sen bilgiliysen zart tut. Herkese hava atıyordun, Bilmem ne yapıyordun. Bunu frenlemeye başlıyorsun. Senin demene gerek yok. İnsanlar ya bu adam böyle atıp tutuyordu. Bu adamda bir değişiklik var diye hisseder etraftakiler onu. Sen hissetmese bile onlar eder. Gözünde görülür hale gelir. Tabii. Yani e, vaktimiz oldu ama bir tek şey anlatıvereyim. Biz e, daha tekrar falan yok. Çağaloğlu'ndayız. ondayız. E, bizim sayfada dini sayfanın hazırlandığı yer. Bir mektup gelmişti. Bu Ege bölgesine bir vilayetten gelmişti. Nasil miydi neydi falan. Diyor ki ben diyor ayakkabı boyacısıyım diyor. Her gün diyor sizin diyor gazetenin dağıtışlarındaki abi ne derdim diyor azarlardım diyor falan. Ama o da bıkmaz diyor ya. Her seferin abi vereyim bak bugün ya bozsun oturuyor. Yap diyor. Kovalardım diyor falan. Bir gün böyle diyor kimse yok falan diyor. Ama diyor akşam kadar çalışınca diyor içki alırdım diyor. Asar koş olarak eve gidiyordum diyor. Çoluk çocuk falan diyor böyle diyor. perişandı yani diyor. İçkiye yatırıyordum diyor. bir gün diyor aynı şekilde yine diyor böyle şey yok. Gene diyor dağıtıcı gidecek. Şey. Abi vereyim ya falan. Ver lan dedim diyor tamam mı? <laughs> <laughs> sayfalar şey yaparken o bizim sayfaya denk gelmiş. Orada menkıbeler var. Bir, iki, üç, beş okuyunca işte vakti saati de. Ya demiş benim için bir insanım. Ben ne yapıyorum? O günü ilk defa diyor. O günü ilk defa diyor. Kazandığım parayla hiç almadım diyor. Gittim diyor. Yiyecek aldım diyor. Ondan sonra çocuklara şey yaptım diyor. E sarhoş gibi diyor. Evde ne halde çocuk çocuk onda bildiğim yok diyor. E kapıyı çaldım diyor. Hanım diyor teyakkuz duruyor sarhoş gelecek ne bağırıp çağıracak tövecek falan diyor falan. Kucağım diyor şeylerle dolu diyor. Yani onu ben hatırlatacak duygulanıyorum Musa Bey. Kapıyı bir açtı diyor hanımım diyor. Elimde böyle şey, yiyecekleri görecek kadıncağız böyle ağlamıyor ben de ağlattım Ben de o duygusallaştım diyor. Çünkü hiç ev, ev, öyle gelmiyorum ki diyor. Çocuklara da bir şey aldıydım diyor. Çikolata mı kırıldı gibi şeyler falan onlar seveceği falan. Onları falan çıkınca o zaman diyor böyle evin içine baktım çocuklar baba gelecek deyince divanların altına saklanmışlar. Gene kavga olacak dövecek diye. Baktım dedi perdeyi kaldırıyor görüyor falan. O sonra dedi böyle onları görünce nasıl bir neşeyle şey yaptılar falan onları alınca dedi kendimden utandım. Bak bir tek hadise tek hadise. Yani hatasını görme. Dolayısıyla o gazetede de o gün öyle yayınlanan, o gün yayınlanan işte din büyüklerinin menkıbelerinden birisi. Dolayısıyla büyüklerin sözünde hayatına Rabbani tesir vardır. Rabbani tesir vardır. Bunun için de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh karışım buyuruyorlar. Bu kitaplar bize ait değil. Evet hazırlayan biz zaman bizimle alakalı değil. Bu kitapları Allah rızası için okuyan kimse kalbini tedavi eder, güzel huy sahibi de olur. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Az önceki konuyla ilgili hocam sizi birazcık yoracağız ama şimdi kafama takılan başka bir şey var. Ee, şimdi e, bu yolda yükselenler işte namazla abdestle değil, iyi huyla yükselmiştir. İşte Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri gittiği zaman hocası tuvalet taşı toplasın veya işte tuvalet temizlesin diyor. Demiyor ki gece gündüz namaz kılsın Oruç tutsun. oruç tutsun. Bunlar farz. Yani e, iyi huylu şunu sormak istiyorum. Olmak da iyi insan olmak da emir midir? Yani emir farz tutsun. gibi midir? Yani farz mıdır veya artır tabii. Emirdir o. Çünkü mesela suizan haram. Gıybet haram. Ucup. Kendini beğenmek, yaptığını beğenmek haram. Kibirlenmek haram. Haramdan kaçınmak da farz. Haramdan kaçınmak da farz. İnkârı da küfür bunların. İnkârı da küfür. Şimdi ee, bugüne kadar yani bu yaşına kadar yani dinleyicilerimiz de düşünsünler. Ben yetmişim. Bugüne kadar böyle ki o kitapları okurken düşünüyorum. Efendim işte geceleri 200 rekat namaz kıldığı için bir kimseyi çok sevdiğimi hatırlamıyorum. Ben de. <laughs> ben de. Hatırlamıyorum. Efendim seni ne gün oruç tutuyordu falan. Ona karşı muhabbet ettiğimi hatırlamıyorum. Göbeğine kadar sakalı vardı. Onu hatırlamıyorum. da hatırlamıyorum. Onu, da hatırlamıyorum. Onu da hatırlamıyorum. Ama bakıyorsun insanlara şefkatle yaklaşıyor. Sana yardım veriyor. Yaramazlık yapıyorsun falan. Olur olur böyle şeyler. Hadi evladım sen işine bak falan. Bir derdin oluyor ona gidiyorsun. Ha ona gidiyorsun. Ya onu yad ediyorsun. Hatırlıyorsun dua ediyorsun. Peki ne çekti? Yaptığı iyilik çekti. Güzel huyu çekti. E bugüne kadar ben bu yaşıma kadar kibirli hiçbir kimsenin etrafında... ...adam mevki sahibidir, malı mülkü vardır... ...işi vardır, oraya göre ağam sen ne değilsen durdur... ...başsın ağam, olur ağam... Zorak. ...oradan ayrılır, alçak herif ölürse de aynı şekilde dua ile kimsiz olmaz. Ama öbür tarafta öyle değil falan. Ya Allah rahmet eylesin. Ne iyi insandı o ya. Ne iyi insandı. Vallahi de vallahi de e, fakir garibin birisi. Tamam ama çok iyi insandı. Ne o iyi insan dedirttiren? Geceleri 200 rekat namaz kılan gündüzleri oruç tuttuğu için mi dedirttiriyorlar? Hayır. Huyu güzel olduğu için de diyor bu. Değil mi? Evet. Huyu güzel olduğu için. E zaten huyu güzel olan yani insanlara karşı böyle olan kimse de çok değişik olmuştur. O namazını terk etmez, orucunu terk etmez, ibadetten terk etmez. O yaptıkların aynı şekilde insanlara ben böyle böyle yapıyorum demez. Onu zaten yapıyordu. <laughs> zaten yapıyordu deme ihtiyacını da duymaz o. Ne Allah için yapmış, Siler atar. Hatta bir şey de kim bilir biz ibadete nefs kusurlu hatalıdır falan. Allah, Allah inşallah Allah, merhametiyle muamele eder de hep bizi affeder der. Üh, örter geçer gider. Örtel gelecek. de en günahkar benim diyenler var mı? Diyenler. Hüseyin Efendi aynı şekilde evet, evet. buyurmuşlardır öyle. E, dolayısıyla e, bu insanlar insanları cezbediyor. Mesela en yakından söyleyeyim. Biz en beraberden habere bahsediyoruz değil mi? E sen de yıllarca aynı şekilde beraber oluş yaptık. Emel abi geceler durmadan namaz mı kılardı? Gündüzleri hep oruç tutardı Ramazan ayının dışında. Ha bırakın da rahatsız olduğu için son zamanlarda Ramazan orucunu tutamadı bile. Evet, sürekli su içmesi gerekiyordu mesela. Evet, tutamadığı zamanlar ederim. oluyordu evet. onu da biliyoruz falan. Ama bunu abi biz Enver abi çok seviyorduk. Yani yeter ki Enver abiyi görelim. Enver abi görelim ne yapar abi falan desin o benim ayaklarım yerden kesiyor değil mi? Evet. Ya <laughs> Yaşça yani, büyüye herkes abi herkese diyordu. E, ondan öğrendik zaten abi demeyi. Bazen karıştırıyorduk kızlara da abi diye veriyorduk. <laughs> Emre abi de yapıyordu doğru, ben evet. Belki bir tanek yapıyordu. E, ya, e, herkes koşturuyordu. Emre abi e, cez e, insanların Emen abiye karşı muhabbeti veya da Emir abi cazibe merkeziydi. Nesi çekiyordu? Uyu, ahlakı o çekiyordu. Yoksa Emre abi, ben biliyorum Emir abi bir O değil yani. Emre abi zaten yaptığını söylemiyor ki. Ne beş vakit namaz? E zaten herkese farz olduğu için i̇şte o da açıkça kılıyor. Sen de açıkça kılıyorsun. Nafile yaptıklarını kimse bilmiyor. Mesela vefattan sonra öğrendik. O şeyde bile sıkıntılı dönemde, finansal el konulduğu dönemde bile e, abilerin fakirlere aynı şekilde belli bir arkadaşları görevlendirmişler. Onda kesinti yapmamış. Sen... Biz de sonradan öğrendik. Hiç duydun mu? Burada evet. düğün olur, toplantı olur. Hemen abi o ipte anlatırken aa işte şu kadar fakire şunu gönderdi, şu kadar fakire şunu yardım etti. Hemen abi ağzına hiç duymadık. Abi yani vefatla soruyor çok şeylerde. Hatta sadece Türkiye değil, Türkiye'nin dışında da elinde yerleri öğrendik. No? Gönderdiklerini aynı şekilde o zaman öğrendik bunu. E ne oldu şimdi? Bu? Ne oldu bu şimdi? Ha, nefis ee, nefis törpülenmiş. Hatta imanla şereflenmiş. İmanla şereflenince onlara güzel şeyler zuhur eder. Güzel şeyler zuhur eder. Bunun için de Emel abiler sık sık anlattılar. Mükatebe nısfı mükalebe. Yani biz bu kitapları okursak. Ama bak tekrar edeyim. Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh hazırladığı kitaplar. Bunun dışındakiler değil. Osman'ın da hazırlasa başka da değil. Çünkü e, kitabı okumaya başladığın zaman hazırlayan kimsenin kalbiyle otomatik olarak kalbin bağlantıya geçer. Otomatik geçer. Dolayısıyla o kitabı okuduğun zaman Hüseyin Hilmi Efendi onun üstadları vasıtasıyla gelen senin kalbine ak akmaya başlar. Bir müddet sonra olayı gürleyen kimse yavaş yavaş onu şey yapar. Terk eder. Artık. Ha, benim de aynı şekilde anlattım. İlk gene hatırıma geldi. Gene Cağaloğlu'nda yani TGRT falan yokken daha önce bir iki sefer anlatmıştık. Gedikbaşı'da İstanbullu bir zamanlar sen hatırlıyorsun onu. Türkiye'de reklam vardı. Huzurluyum çünkü Türkiye'de siz okuyorum. Hı hı. Yani İstanbul'da lalindeki büfe var. Üstünde vardı koca abi tabela. Bel var. Sultanahmet'te var. Şimdi adam diyor ki ben her gün diyor beyaz hasta çıkıyorum. Bak şimdi Türkiye gazı okuyorum çünkü huzurluyum çünkü Türkiye gazı. Aa sana. Lale'de iniyorum görüyorum diyor. Sultan e iniyorum görüyorum diyor falan. Bir de diyor? Bizim oradan diyor. Sizin dağıtıcınız geçiyor. Bazen denk geliyor. Abi sen daha bunu red derdim diyor falan. Benki diyor e, ceket omuzuma alırım her gün diyor aynı şekilde beyazıtta çıkarım o şeyde caddede giderken böyle omuza vura vura giderim eve geldiğim zaman benim ceket düşmez diyor hanım bilir diyor bekler diyor bir de geleceksem iki de geleceksem uyanık diyor daha kapı tık demeden diyor kapının arkasında hanım diyor ceket yere düşmez ceketi alır asar böyle birisiyim diyor. Neyse diyor bir gün diyor böyle her hep diyor gözüme diyor çarpa çarpa bu Türkiye gazisini bir gün aldım diyor ne var götürdüm diyor eve birinci sayfa arka sayfa arka sayfa sipar şöyle bir insan tam yazarlarına baktım her gazete kendine göre bir yazar koyar gele gele o bizim sayfa orta sayfaya gelmiş baktım diyor orada işte okuyucu adıyla veriyorduk menkıbeleri e, birini okudum diyor dikkatimi onu, onu falan ilk defa diyor çünkü diyor adam söylediğim şey var kiliseyle cami arasında bir fark yoktu gözümde diyor. İkisi de taştan yapılmış bina diyordum diyor yani. Ne farkı var? Diyordum diyor. Onu okuyunca diyor ertesi gün gittim bir gazete aldım diye hemen erkenden diyor. Okudum bitiyor diyor. Ertesi gün bir daha baktım olmayacak diye. Bekledim diyor. Dağıtıcıyı gördüm. benim demiş abine yap. Tamam diyor. Ama demiş hemen sabah erkenden. Tamam abi sen yeter gitse demiş. Ben getiririm sana. Zaten burada başlıyor yakında falan. Erkenden mi diyor? Ama diyor. Yani tamam erken geliyor ama diyor. Ve bir saat içerisinde okuyorum bitiyor diyor. Baktım orada kitaplar var diyor. Çağırdım diyor bir gün bekledim. Bu kitapları istiyorum. Aldı getirdi diye bir başladım diyor. Saadet Bey dedi de oku oku. Yani diyor gazete o kitaplar beni evirdi, çevirdi. Ceketi sırtında düşmeyen. Ben diyor Beyazıt meydanına çıktığın zaman yan yan yürümeye başladım. Kimseye omuzum çarpmasın, kul hakkına girmeyeyim. Eve geldiğim zaman diyor ayaklarım ucuna basa basa diyor hanım uyandırıp da kul hakkına girmeyeyim diyor. diyor. Yani diyor, bu kitaplar hani evirdi, çevirdi. Muma çevirdi diyorlar ya. Ha, muma çevirdi. Ne oldu şimdi? Nefsini tanıdı. Yani ben bunların hepsi aynı şekilde. Erkek Herkes o an erkek. Bir şey yapmıyor falan. Dolayısıyla o oldu muydu? Olur inşallah. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.